Evet, bugün sulu boya yapacağız. Bunlar ne? Bunların adı ne?
Sulu boya kağıdı.
<laughs> Sulu boya kağıdı.
<laughs> Evet.
Özel adı var bir de. Normal kağıttan biraz farklı, böyle dokulu.
Yüzde yirmi beş pamuk.
yüzde yirmi beş pamukmuş. Evet, bugün sulu boya yapacağız. Benim ne yapacağımı bir gösterir misin? Evet, ben bunun aynısını yapmayacağım. Buna benzer bir şey yapacağım. Sulu boyamız burada. Paletimiz bu. Palet miydi onun adı?
Palet.
Kağıdımız da burada. Hadi bakalım. Evet, şimdi birazcık su alıyoruz böyle. Sonra kağıdı ıslıyoruz birazcık.
<laughs> Yeni bir yöntem.
Birazcık ıslıyoruz kağıdı şöyle. Bunun amacı şey.
Hamur açıyor.
Bunun amacı şey. Kağıda şey.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Birazcık ağaçlardan başladım önce. Kulübeyi yapmak için önce ağaçları tamamlamam gerek diye düşündüm. Şunlar da şey. O ambiyansı vermek adına çizgiler.
Evet.
Önce ağaçları bitireceğim. Böyle arada da şey vereceğim. Buralara ambiyans öyle tamamlanacak.
Anlaşıldı. Güzel gidiyor.
Güzel gidiyor, evet.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Şöyle bir şey yaptım ama sanki istediğim şey <laughs> olmayacak gibi geldi. Evet, fırçanın darbesiyle çatının ne yönde olacağını belirliyoruz böyle. Belli bence şöyle. Evet, buradan yapmak istediğim açıklayayım. Şuradan bir yol gelecek. Ağaçlar falan filan. Şöyle. Şuraya bir tane de veranda yapalım. Pardon. Şöyle bir tane veranda. Heh. Bence güzel oldu. Şimdi kapı yapalım buna bir tane. Kapının rengi ne olsun? Hmm, siyahla kahverengi karışımı olsun. Hadi bakalım. Şöyle evin duvarlarının rengini değiştirdim kapısıyla. Şimdi de şöyle kar şeyi veriyorum. Neyi? Kar şeyi işte. Şöyle. Kar yağmış yani buralara. <laughs> Anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle. Heh. Aslında resmimi burada noktalayabilirim ama arka planını da boyayacağım. Kolaya kaçmayacağım işin. Şöyle arka planını boyayacağım şimdi. Birazcık boya gidecek buradan. Şöyle her yerini boyuyorum artık ki şey olsun. Nasıl gidiyor sence?
Çok güzel.
Ay, her yerim boya oldu ama sanatçının emeği üstünün batmasından geçermiş. Üstünün, ağzının, yüzünün şöyle. Birazdan da bulut yapacağım bir de.
Şöyle. Biraz su azaldı ya. Şu yeşili kullanalım. Bir şey olmaz. Mavi daha koyu ya.
Bu resimde eksik olan tek şey bulut değil mi?
Biraz kıskançlık mı seziyorum ha? Elf mirelf.
Yok, şu an benimkinden daha güzel gözüküyor.
Seninkini göster bir de.
Şu an.
Göster.
Yok tamam, burada daha güzelmiş.
Hangisi daha güzel ya? Hangisi daha güzel? Şöyle bir yan yana koy bakayım.
Benimki bitirince bir şeye benzeyecek.
Benimki anlaşılır en azından. Anlaşılır.
Tamam, bitince benzeyecek.
Ya biz kıskanma ya. Ve şimdi her yere ağaç yapıyorum. Orman olduğu belli olsun diye. Şöyle biraz da su. Ama önceki ağaçların renk tonuna ulaşamadım bunlarda. Her yeri batırdığınız için şurayı göster paleti. Şunun şeyini. Şuradaki bütün renkleri birbirine karıştırdıkları için istediğim şeye ulaşamadım.
Kim yapıyor şu an görüyoruz.
Ulaşmak için yapıyorum. Ah, daha koyu oldu. Allah Allah. Şuraya bir tane daha ağaç yapalım.
Yoldan bahsetmiştiniz.
Yol biraz sonra. Şöyle bir tane daha ağaç yapalım şuraya. Dev bir ağaç olsun burada da. Şöyle fırçaları hep yan yapıyorum. Bakın yönleri. Fırçaların yönleri hep yana. Niye? Niye?
<laughs> Bir şey öğrenmişsin.
Evet, şuraya yanlışlıkla bir tane fazla ağaç çizdiğim için mahvoldu. Bulut yapacaktım. Şu an çok büyük bir hata yaptığım için bunun bedelini ödüyorum. Şöyle hızlıca. Ne yapıyorum şu anda? Şöyle arka planı beyazla maviyle karıştıracağım tekrardan ki resmini düzeltebileyim. Şöyle. Durun. Yapayım da ondan sonra göstereceğim. Evet, şimdi ben bunu kurtaramayacağıma karar verdim. O yüzden hemen hızlıca <laughs> kar efekti yaratacak bir şekilde arka plan yaratmaya karar verdim. Şöyle hemen hızlıca boyuyoruz. Arkadaşlar öyle de yapamadım. Şu an çok sürreal bir resim yapmaya karar verdim. Tekrardan buraya beşinci katmanı atıyoruz böyle. Eyvah, battı mı? Batmamış ama ellerim falan battı. Güzel çekiyor musun burayı? Şu an tekrardan burayı şöyle kapatacağım beyaz ve mavi ile. Biraz sürreal çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü yapmak istediklerimi yapamadım. Onun için sanırım belli bir eğitime falan ihtiyacım var. Tam emin olmamakla birlikte. Şöyle hızlıca burayı kapatıyorum.
Sürreal çalışmamda yine bir kar bulunsun istediğim için hızlıca şöyle fırça darbelerinden sonra bir de şöyle yaparak şu görmüş şu görmüş olduğunuz
Elbisem.
tekrardan bir değişikliğe gitmeye karar verdim. Üçüncü kat mavi boyamızı attıktan sonra <laughs> dedim ki bulut ve kar olsun. Daha sonra şuraya bir adet şöyle bir dakika ince dokunup biraz yakın çekim alabilir miyiz? İnce dokun, bakayım ne kadar yakın. Biraz daha yakın. Biraz daha, biraz daha. Heh, tamam.
Ama siz yapamazsınız dedim.
Şşş. Şöyle ince dokunuşlarla bir kayan yıldız gibi görünen ama aslında kayan yıldız olmayan bir şey çiziyoruz. Bu ne biliyor musunuz? Omnitrix. Omnitrix'in dünyaya inişi. Hızlıcana.
Güzel oldu.
Şimdi şöyle.
Bu da bana geldi.
Bana da geldi. Şöyle bir şey yaptık ki Omnitrix'in üstünde de hani kar varmış gibi olsun. Hani o arka planda kalıyormuş gibi olsun. Biraz çok kullandık galiba boyayı. O yüzden
<laughs> Bu paleti biz bugün açtık.
tamam, bir şey yok. Sulu boya da <gasps> sulu boya dediğin öyle olur.
Yarıya indi.
Şöyle birazcık suyunu alacağım. Ay boyasını alacağım. on numara oldu. Evet. Resmim an itibariyle sanatım bitmiştir. Ver, teşekkür ederim. Ben kendim çekeyim. Şöyle sanatım an itibariyle bitmiştir. Şimdi kağıt böyle yamuk olduğu için de arkasına bir şöyle ıslatıyorum ki bükülsün tekrardan. Böyle yapıyorum. Evet, resmimin son halini göstereyim. Sanatımın son hali bu. Şuraya da bir tane ay ekledim. Onu unutmuşuz. Daha çok pekmene benziyor ama <laughs> olsun. Şöyle bir resim icra ettim. Şöyle göstereyim, daha hoş durur. Böyle. Çok keyif aldığım bir deneyim oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Sulu boya ilk defa bu kadar zevk verdi bana. İlk defa bu kadar eğlendim sulu boyayla. Ve çok güzel bir şey ortaya çıkardığımı düşünüyorum üç dört kat sonra. Bu şekildeydi. Dinlenme sürecimde de böyle bir video çekmek istedim. Daha fazlası için kanalıma da bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere Mirelfler.